Merhaba arkadaşlar, ben Bayram Kabadayı. Konya'mızın içinde dolaşıyoruz. Boynumda şeyim de var arkadaşlar, böyle çantam falan yanımda. Boynuma astım şöyle. Gördünüz. Şöyle bir ince ses geliyor mu arkadaşlar kulağınıza? Dur bakalım. İncemsi. Bak geldi değil mi? Of. Arkadaşlar, paravan arkasında kalmış nice sanatçılarımız var. Hiç görünmüyorlar. Ama siz bir görseniz onlara hayran olursunuz. Aha da onlardan bir tanesi. Ben her zaman şunu söylerim. Deli olmak güzeldir. Delilerimizin kıymetini bilelim arkadaşlar. Ben deli olanı çok severim. Hepiniz deli olun. Bir gün gelin hepiniz deli olun. Akıllılardan ne gördük zaten. Aha o deli sanatçılarımızdan bir tanesi. Of, olamaz böyle bir şey ya. Bak bak bak. Şu parmakları görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar deli parmağı işte. Of. Olamaz. İnşallah klavye kırılmaz.
Çok kırdın şu kalbimi. Ben sevdim, sen kaçtın. Kapanmış yaraları ben sardım, sen açtın. Çok kırdın şu kalbimi. Ben sevdim, sen kaçtın. Kapanmış yaraları ben sardım, sen açtın. Sevgiyi bilmiyorsan suç bende mi neyleyim? Sevmedin, bırakmadın, adam gibi seveyim. Seven çeker acıyı, sevmeyen ne bilsin.
Bana aşktan söz etme. Sevmek kim, sen kimsin? Seven çeker acıyı, sevmeyen ne bilsin? Bana aşktan söz etme. Sevmek kim, sen kimsin?
Evet, gördünüz değil mi arkadaşlar? Biz böyleyiz işte.
Vay
Biz deliyiz arkadaşlar. Bak <laughs> Recep abim sizler için okudu. Muhteşem.
Sağ ol abi.
O öyle dilleri ne güzeldi değil mi?
Sağ ol, eksik olma.
Kaymak gibiydi arkadaşlar. İşte paravanın arkasından Recep abimiz sizler için de okudu arkadaşlar. Ama Recep abimizin yerine bekliyoruz.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Recep abi kim? Recep Pekcici. Bak soyadı da pek güzel. Pekcici. Rampalı çarşıdan girdiniz mi arkadaşlar? Şöyle bir iki kat çıkıyorsunuz. Hemen orada İpekçi Saz Evi var. Hemen Recep abi sizi karşınızda böyle merhaba diyerek karşılayacak. Değil mi?
İnşallah, inşallah.
Evet.
İnşallah abi.
Recep abim teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim abi.
Çok sağ olun, saygılar.
Sağ olun. Eksik olmayın, sağ olun.
Başka güzelliklerde buluşmak üzere. Bizleri izlemeye devam edin arkadaşlar.